Vatozlar hakkında bilgi vereceğim. Vatoz akvaryumu nasıl olur? Ne gibi özellikleri olması lazım? Hangi malzemelerden oluşması lazım? Onlardan kısaca açıklayacağım. Önceki videomda zaten vatozların nasıl ne yemesi gerektiğini, kapya biberin nasıl hazırlanması gerektiğini filan anlatmıştım. Bu videoda da kısaca vatozların ne gibi nelere dikkat edilmesi gerektiğini kısaca anlatacağım. Öncelikle vatoz akvaryumunda olmazsa olmazımızı bir kere vatoz küpleri. Vatozlar genellikle karanlıkları seviyor. Karanlık, kendi saklanmaya yer. Şurada olduğu gibi. Burada olduğu gibi mesela giriyorlar, saklanıyorlar. Şuradaki mesela vatoz küpü diyorlar. Ama yani bu şeyle alakalı. Mesela bazı konuştuğum abilerim olsun. Hani dar yerlerli, dar küpleri daha çok tercih ediyorlar. Mesela öncelikle kısaca ne var akvaryumumuzda? Bu benim ithal akvaryum. Bu akvaryumda pipo filtre var. Ben 2 tane koydum. Daha iyi temizlesin diye. Sonra vatoz küpü. Sonra burada asma dalı var. Öncelikle zaten vatozun olduğu yerde, vatoz şeyin olduğunda mandrow kökü diyorlar. Ondan olması lazım. Daha vatozların gelişimi için önemli bir şey. Ama bunun yerine asma dalı olsun, kök olsun, ağaç kökü olsun. Hani kaynattıktan sonra kullanıyorlar. Hani onlar olsa çok iyi oluyor. Oradan besinlerini alıyorlar. Başka mesela özellikle şeyler, mesela konuştuğum abilerim olsun, hani salyangozlar olmasın diyor. Çünkü hani bunlar şu an damızlık altı olduğu için, damızlık altı vatozlar olduğu için şu an yumurtlamıyorlar. Hani bir aya yumurtlamaya başlarlar yani bazıları. Hani ne olacak? Bu erkek küpün içine girecek. Dişiyi sıkıştıracak ve orada yumurtlattıracak. Yumurtlattırdıktan sonra hani erkek onun başında bekleyecek ama hani salyangozlar rahatsız edip o oraya girip hani yumurtaları yiyebilir. O yüzden hani vatozun olduğu yerde salyangozlar olmasını tercih etmiyorlar. Yani ben burada elma salyangozları var işte. Bu şekilde. Aldıklarımda küçücük bir şeydi. Şimdi bayağı bir büyüdüler. Sonra işte Mesela en önemli şeylerden birisi, hani eğer de sizin de böyle bir pipo fikriniz varsa vatozlar bunun içine girmeyi çok seviyor. Buradan üst taraftan o hava kabarcığı olan yerden giriyorlar. Aşağıya doğru gidiyorlar. En sonunda küçük olanlar mesela dipte siyah olan kısma geldikten sonra içine giriyor. O piponun süngerimsi kısmı tarafına gidiyor ve oradan çıkamıyor, ölüyor. Hani ben daha temizlerken mesela şunun havası az mesela kirlendiği için havası kabarcıkları az geliyor. Geçen gün niye bu böyle olduğunu fark ettim. Niye böyle acaba diye baktım. Hani söktüm içinde niye böyle az geliyor diye. Hani içinde vatoz buldum yani. Ölmüş vatoz buldum. Yani üzüldüm. Onun yüzden hani siz de böyle şey yapıyorsanız eğer oraya bir tane şey koyarsanız, nasıl diyeyim, elyaf koyarsanız o deliğe, delik kısmına mesela o borunun içine, hani şu şekilde görülüyor zaten. Ha, bu mesela oraya koyarsanız bu şekilde, hani vatoz oraya kadar geliyor ama ondan sonra gidemiyor. Ne olacak? Geri çıkmak zorunda kalıyor. Böyle bir çözüm buldum yani. Hani vatozların ileri gitmesi için. Bu şekilde. Zaten erkek vatoz belli oluyor. Bıyıkları var. Vatozun cinsiyet ayrımı zaten erkeklerde bıyıkları oluyor. Dişilerde mesela şu sol taraftaki şeyde bıyık yok. Onun işte dişi. O şekilde böyle iniyorlar. Yani yem olarak mesela böyle bir yem olarak yem kullanıyoruz. Bunları bu şekilde atıyorum. Günlük 2-3 kere. Burada da toz yem var. Bunlar genelde lepistesler için veriliyor da. Bende lepistesler vardı normalde. Hani vatoz akvaryumunun lepistesler olması gerekiyor. Hani stresini falan alıyor diyorlar ya mesela. Bilmiyorum stresini alıyor mu almıyor mu. Alıyor diyorlar yani. Güzel oluyor. Hem canlılık, hobi amaçlı güzel yani. Renk veriyor. Vardı. Onları gönderdim. Şu an 2-3 tane yavru var zaten. Gidiyor. Şu şekilde. Yani bu şekilde bir akvaryumumuz var. Vatoz akvaryumu. Yani öncelikle küp olması gerekiyor. Böyle piposu olması lazım. Hava motoru olması lazım. Isıtıcı. Hani yaz olduğu için yazın gerekmiyor ısıtıcı falan. Şu an hani bahar ayına geldik. Isıtıcı. Ben genelde benim ısıtıcım bozulduğu için kaloriferin peteğinin kenarına koymuştum. Hani oradan gelen ısı akvaryumu ısıtıyordu. Çok iyi oluyordu yani. O yüzden böyle.
Pipo olması gerekiyor. Başka bir şey yok yani. İşte haftalık bir kere dip çekimi yapılması lazım. Hani ben eskiden kumum falan vardı. Kumlu olunca biraz daha zor oluyor. Hani dip çekimi yaparken genelde vatozlar yaparken kum koymayı tercih etmeyin. Çünkü dip çekimi çekmekte, dip çekimi yapmakta zorlanırsınız. Böyle. Ayrıyeten tabii bunların su değişimi yaparken 3'te 1'ini harcamanız lazım. Ben mesela haftalık su değişimi yaptığımda şu kadar bir şey olduğunu düşünürsek ben şuraya kadar boşaltıyorum suyu. Onun üstünü tamamlıyorum işte. Böyle haftalık bir su değişimi oluyor. Yemi de ben şu şekilde atıyorum. Yukarıdan aşağı sallıyorum, gidiyor. Bir de şey tabletleri var. Bu cama yapışan tabletler var. Bu tabletler de çok iyi. Eğer gelişimi şu an hepsi buraya toplaştı.